Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kuşlarımızı, videomuzu takip ediyorsunuz biliyorsunuz. Kuşlarımızı kanatları bantlı hedefe kadar çıkarmıştık. İkinci bölümde mi? Üçüncü bölümde mi? Şimdi kuşlarımızın kanatlarını açtık arkadaşlar. Şimdi <clears throat> asıl startı veriyoruz arkadaşlar. Kuşlarımızın bantlarını açtık. Bir iki sefer buraya saldık ama hani büyük bir ihtimal gelecekler ama bakalım. Şimdi en riskli iş, kuşlarımızı kanatları açık, özgür bir şekilde dışarı çıkmalarını bekleyeceğiz. Bakalım yavaş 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 giderlerse sorun yok ama birdenbire biri kalkarsa hepsi kalkabilir. Biri olduğu yerde evet, kanatlarının açık olduklarının farkındalar. Neden? Çünkü ben 2 gün önce açtım ama çıkartamadım dışarı arkadaşlar kuşları. İyi, sakin bir şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorlamıyoruz yani arkadaşlar. Bakın kışlamıyoruz. Onlar biliyorlar yemin orada olduğunu. Bakın yeme gidiyorlar, alıştırdık arkadaşlar. Önceki videolarımızı izlemeyenler varsa oradaki önceki videolarımızı da izleyip neler yaptığımızı görebilirler. Evet, yeme gittiler arkadaşlar sakin bir şekilde. Evet, güzel. Alıştırmıştık kanatları bantlı. Şimdi de yani hedeflerine gidip yemlerini yiyorlar. Şurada suluklarını değiştireceğim. Temiz suluk koyuyorum arkadaşlar. Suluk çok önemli. Şurada da iki tane kuş koymuştuk arkadaşlar. Eke. Yere yumurtlamış ve kırmış. Kırsın. Bakalım onları bir dışarıya doğru salalım. Çıkacaklar mı? İster çıksınlar ister çıkmasınlar. Bu iki tane eke kuşumuzu da orada uçuracağız arkadaşlar. Olabilir. Kırsın. Ziyanı yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi önceden biz bunları alıştırmıştık. Şimdi kanatları bantlı, kanatlarının bantlarının çözülmüş bir şekilde dışarı çıkardık. Şimdi bunlar burada böyle sakin sakin. Tabi elbet ürkecekler. Elbet yerden kalkacaklar, havalanacaklar. Tabi zamanla onlar da bu işi öğrenecekler. Yalnız bu kanatların bantlarını açtığınızda, dışarı çıkardığınızda arkadaşlar ilk önce havaların çok böyle sakin olmasını tercih edin. Hani rüzgarsız havayı tercih edin ki kuşlar kalkıp uçup kaybolup bir şey hareket yapmasınlar yani. Rüzgarsız havalarda daha kontrollü olurlar.
Bunlar eke kuşlarımız. Bunlar burayı biliyorlar arkadaşlar. Biliyorlar ama 3-4 aydır ilk defa salıyoruz dışarı. Bunlar burayı biliyorlar. Bunları ayrı kapattım eş olsunlar diye. Bunlar burayı biliyorlar. Ama 4-5 aydır da yani yaklaşık Ekim, Kasım desek, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Mart'ta bitmiyor. 5 ay. Yaklaşık 4-5 aydır. Evet, uçmuyorlardı. Öyle bir dışarı çıkardık onları da. Onları da buraya alıştıracağız. Burada uçuracağız onları arkadaşlar. Burada bu kümeste onları uçuracağız. Yavrularımız bu kümeste, onlar o kümeste. Hem yavru uçuracağız dediğim gibi, hem de eke kuş uçuracağız arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bunlar karınları aç yiyorlar ama işte dediğim gibi rüzgarsız havada, sakin bir havada kuşların kanatlarının bantlarını açın ve dışarı çıkartın. Gerçi havaları bozuk, biraz yağmurlu ama sakin yani, rüzgar yok. Bizim tek kötü bizim için olan rüzgar. Rüzgar olmadığı günlerde şey yapabilirsiniz. Şimdi böyle 5-6 gün böyle arkadaşlar kanatları bantlı uçurmadan böyle bir dışarı çıkartacağız. Ondan sonra yavaş yavaş kışlayacağız. Kanat idmanı yapacağız. Falan filan böyle artık kuşlarımızı artık yavaş yavaş nefeslendireceğiz. Şimdi böyle güzel dediğim gibi şimdi bunları asıl mesele kapatmak arkadaşlar. Kapatırken bayağı bir zorluk çekeceğime inanıyorum. Bunlar böyle yemlerini yesinler. Bakalım kapatırken de videomuza devam ederiz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en ufak bir şeyden korkuyorlar. En ufak bir şey onları ürkütüyor. Yemlerini yediler mi bakalım mı? Ama şey yapmıyorlar. Yükselmiyorlar. Yemleri, daha yeminiz dolu. Yemliğe doğru biraz kovalayalım. Yemliğe doğru gidin bakalım çocuklar. Bakın ot diyorlar arkadaşlar. İnşallah böyle taş toprak yiye yiye toparlayacaklar yani. En doğal vitamin, mineral. En doğalı budur arkadaşlar. Bakın nasıl yiyorlar yeşillikleri. Bakın. Şimdi bu yeşillikler onlara umarım hop. Kalkmıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukları yerde pırıltı yapıyorlar. Hani en ufak bir şeyden korkuyorlar ama Kalkıp gitmiyorlar. Neden? Çünkü onları biz bir 5-6 gün böyle yerde alıştırdık yani. Güvenli şeyin, güvenli yerin yer olduğunu, hatta yuvanın önü olduğunu, yuva olduğunu öğrendiler. O yüzden hemen bir ufak bir pırıltıda hemen yuvanın önüne doğru zıplıyorlar. Yani yuvanın önüne doğru kaçıyorlar arkadaşlar. Yani böylelikle hedefi öğreniyorlar yani. Güvenli yerin neresi olduğunu öğreniyorlar. İşte bunu zamanla bu hedefte besleye besleye arkadaşlar. Kuşu uçurduktan sonra, yavruları uçurduktan sonra hedefe konması gerektiğini öğrenecekler. Şimdi kanatları açık ama yani korktuğum gibi olmadı. Yani pek yaramazlık yapmadılar yani bu sefer. Artık yani geçen sene de buraya yere kuş alıştırdık, yavru alıştırdık, yavru uçurduk geçen sene de. Hani onda da başarılıydık yani arkadaşlar. Bunlarda da başarılıyız yani. Aynı taktiği, geçen seneki taktiği uyguluyoruz. Yani daha yemliklerinde yem var. Onlar korktukları için hemen şey yapıyorlar. Daha yemliğe pek ısınamadılar. Dediğim gibi pek salamıyoruz. Aslında her akşam salıp yemlikte beslememiz lazım ama işte her akşam salamadığımız için o yüzden yani daha çok yuvanın önüne doğru kaçıyorlar. Yuvanın önünde besliyoruz. Yuvanın önünde besledik. Yuvanın önüne kaçıyorlar hemen. Ama öğrenecekler yani. Dediğim gibi bu kuşçuluk sabır ve emek işi arkadaşlar. Şimdi sabrediyoruz. Onlar da bizi üzmeyecekler inşallah. Hedeflerine alışacaklar. Şimdi biraz daha yemlensin onlar arkadaşlar. İyice karınlarını doyursunlar. Dediğim gibi günde bir sefer besliyoruz artık. Yani bunları şeye sokmamız lazım. Ne derler ona? Kondisyonlarını yani fitleştirmemiz lazım bunları. Günde bir sefer besleyerek bunları fitleştireceğiz yani arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntı yok. Siz de bizim videolarımızı, kanalımızı takip ederek bizim uyguladıklarımızı yapmayabilirsiniz ama umarım yani size bir fikir verir. Bakın en ufak bir şeyden yani ürküyorlar. Hani kanatlarının da açık olmasının farkına iyice varıyorlar yani arkadaşlar. Bakın eskiden yürüyen kuşlar şimdi sürekli kanat çırpıp havalanıyorlar yani. Kapatmayı deneyelim bakalım. Yem yediler. Az bir şey kaldı, bir şeyler kaldı böyle.
Aslında biraz daha zaman olsaydı biraz daha otlatabilirdik yani onları. Ama bakalım bu kapatalım artık yani yavaş yavaş. Ama seyislik sopamız orada kaldı. Sopasız biraz zor kapatırız tahminimce. Çünkü seviyorlar yani dışarısını seviyorlar arkadaşlar. Dışarıda yemlemeyi, otlamayı seviyorlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Ben bu tarafa, bu tarafa, o tarafa değil. Hadi gitme. Yuvaya doğru, yuvaya. Yuvaya girin. Hadi bakalım. Bunu biz böyle sopasız zor kapatacağız bunları arkadaşlar. Sopasız kapanmaz bunlar. Seyislik sopamızı da alalım. Bunların sesini duyan içeride kümestekiler de kanat sesi yapıyorlar. Evet, hadi bakalım. Hadi. Bu yaramaz buraya alıştı. Bu taşların üstüne konuyor. 3 oldu. Nereye alışırsa oraya gider arkadaşlar. O yüzden böyle alıştırmak önemli dediğim gibi. Hadi bakalım. Hadi yuva. Yuva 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 yuva. Sopanın çok faydası var arkadaşlar. Hadi bakalım. Heh, biri girerse. Gerçi eke kuşumuz girdi ama. Tam yuva ağzında böyle zıplamamaları lazım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kapattık. Bize destek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. YouTube, Facebook ve Instagram sayfamız var. Tatar Sedat 34 diye. Oradan da bizi takip eder. Soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.